Yani mahalleli de bunlardan bir tedirginliği vardı. Bayağı bir hem ürküyorduk nasıl olduklarını.
Ablanın şikayet yandığı göçmen sorunu mu? Köpek sorunu mu yoksa cin sorunu mu?
Kimseyle görüşmedikleri.
Senesine göre değişir.
Scheiß an, Alter. Voller Idiot, Mann.
Oha! <laughs> Oğlum bari tipine laf demeseydin.
Harbi amına şuna bak.
Burak Özçivit'in tipine laf attı adam.
Ya Paris Olimpiyatları mı?
Oğlum çok sık ya.
Oğlum bu aynı şey ya. Suyu hallenen adam vardı dur amına.
Göbeğe bakın. Ne yapıyorsun? Oğlum göbeğini şişiriyor mu lan?
Almanlar buranın yakışıklılığını inceliyorlar.
Bir barbar nasıl bu kadar yakışıklı olabilir?
Bir barbar bir barbara gel beraber Almanya'ya gidelim demiş.
Boğuluyorsun oğlum baba. Oy Nurcanım Nurcanım kurbandır sana canım.
Yani mahalleli de bunlardan bir tedirginliği vardı. Bayağı bir hem ürküyorduk nasıl olduklarını.
Ablanın şikayet yandığı göçmen sorunu mu? Köpek sorunu mu yoksa cin sorunu mu?
Kimseyle görüşmedikleri.
Senesine göre değişir. Lan dişlerim hacı amca.
Abi bu gene Siccin'deki
Aynı tayfa var ya. Şarapçı hoca var.
şarapçımsı hoca. Ne oluyor lan? Niye böyle müzik girdi?
Kanıt mı bu, ne bu? Bir cinayet kusursuz değildir. Aa, çarpılmış.
Çarpılmış mı? Elinin üstüne mi yatmış?
Bak bu Burak Özçivit burada bizim Orhan Hoca'nın yerinde herhalde. <laughs> Alper Mesci'nin hayalinde yedi filmi Burak Özçivit'le çekmek vardı ama olmadı.
Ama şimdi Burak Özçivit'e de Araplar musallat oldu, cinler değil. Gerçekten.
<laughs> Öyle musallata can kurban olsun.
Ben bu memeyi tanırım. Burak'ın memesi bu.
Gerçekten Burak olabilir, aşırı kıllı ya.
E maşallah ya.
Amca da ağırdan alıyor. <laughs> Acele işe cin karışır. Yalnız tıraş etmiş. Tekrar çıkmış bunlar.
Başımıza ne geldiyse bunu yok saymaktan geldi.
Ana.
Şuna bak.
Oğlum emekli tişörtü var Burak Özçivit'te.
Çocukluğumuz geçti burada be Suat.
Şeyi bekliyor değil mi? İkramiyenin yatmasını bekliyor.
İki sene sonra Nurcan'ı da alırız buraya.
İnşallah.
Nurcan. Nurcan hep bir utangaç bakıyor.
Suat'tayım, çıkıyorum ya. Ya tamam.
Oğlum köylü güzel işte. Utanıyorum ama ilk fırsatta veririm.
<laughs> Köylülerden özür dileriz. Burak Özçivit horluyor mu yoksa cin mi bu?
Aa, cin düğünü.
Nurcan'da bir şeyler var.
Ne oluyor lan?
Oha! Nurcan, haklıymışsın panda. <chuckles> Almanya'ya kaçak gelmiş ama vermek için.
Ne oldu?
Lan kaç defa uyanacaksın? Yani.
Bu ne lan? Korku efekti miydi bu?
Bunlar evlendi mi?
Evlenmiş oğlum bu Almanya'ya işçi göçü. Burak Özçivit Bey'in göçü olamaz. Ya da ne diyeyim? Karizma göçü. <laughs>
Bir şey olacak. Oranın İbrahim Tatlıses'i inşaatta çalışırken sesi keşfedilecek.
Ya da tipi. Ne sesi oğlum Burak Özçivit'in tipi. Abi şu da çok saçlı ya. Valla hani her şeyin aşırısı fazla bak. Bu da böyle şekil vermek istesen zor düşer ilk fırsatta.
Adamın derde bak ama. Kas gibi duruyor saç ama.
Onu diyorum işte oğlum sana.
Çok zayıf değilmiş şu andaki haline. Lan oğlum yeter, ne azgınmışsın sen de be.
Şu tişörtün cebinde Murat T eksik amına koyayım.
<chuckles>
Ha şöyle ya Burak Özçivit gibi giyin.
Kiyolu değil mi?
<laughs> Yılı o değildi lan.
<chuckles> Altın yıldız mıydı?
Altın yıldız, altın yıldız.
Almanya demek çalışmak demek. Sen niye geldin oğlum buraya? Para kazanmaya değil mi?
Yo.
Karı kız. Alman.
Vos.
<chuckles>
Son model Volkswagen alıp köydekilere hava atacağım.
<chuckles>
Şuna bak. Herkes yabancı. Tek dostum sensin.
Oğlum nasıl yabancı? Hepsi Türk bunların ama tiplere bak.
Vallahi sağ ol.
Harbiden lan Almanya'da çalışan Alman işçi yok. Bu nasıl bir kamera açısı amına koyayım? Erasmus'a gitmiş öğrencinin şeyi mi günlüğü mü bu?
Oğlum Oğlum ekibi götürememiş. Herkese vize çıkmamış. Alper Mesci ile Burak Özçivit beraber gitmişler. Telefondan çekiyor işte.
Bu ne Beylikdüzü mü bura?
Guck dir den Scheiß an, Alter. Voll der Idiot, Mann.
Oha! <chuckles> Oğlum bari tipine laf demeseydin.
Harbi amına şuna bak.
<chuckles> Burak Özçivit'in tipine laf attı adam.
Ya Paris Olimpiyatları mı?
İyi değilim anne. Her şey üstüme üstüme geliyor.
Lan kapat amına koyayım, WhatsApp yok o zamanlar.
Bir ay boyunca çalıştığı telefona gidecek.
Her şey yolunda oğlum, çok şükür.
<chuckles>
Nurcan nasıl?
İyi çocuğum, iyi, sevindim. Metinler nasıl?
Aa Nurcan'ı geçiştirdi.
Annesi dinlemiyor ama. Annesi dinlemiyor bunu. He, anlat anlat. Bir ay sonra. Şimdi akıcı derecede Almanca konuşacak.
B M W M üçle geliyor bırak.
<chuckles> Bir ay çalıştım. Ev aldım, araba aldım.
Evet.
A, haplanıyor. İşte modern toplum antidepresanla ayakta kalıyorlar. Köyde onların ne olduğunu bilmezdi bu.
Köylünün antidepresanı ne sence?
Temiz hava.
Sarma tütün al. Lan bugün de yakışıklıyım be.
E hadi.
Aha karabasan. Ne oluyor oğlum? İlaçların yan etkisi mi bu?
Lan ne oluyor?
Oha! <chuckles> Nurcan. Gerdek gecesini hatırladı.
Burak.
<chuckles> Oğlum Burak'ı görüyoruz, Nurcan'ı göremiyoruz abi.
Ama şu yastıklar çok güzel ya.
<chuckles> Bir yastıkta kocasın. Ne yapıyorsun?
Burak
Oh! Pantolonuna boşaldı.
oğlum ne bu aniden gelen rüyalanma isteği mi?
Rüyalanır gezer mi? Bu ne bu?
Suat.
Nurcan.
Oğlum ne oluyor sana ya?
Niye üzülüyor oğlum? Erken mi gelmiş onu anlamadım. Yani kalk üçtecen.
Sonra kötü kötü rüyalar göreceğim ben.
Allah'ım yardım et bana. Ne olursun yardım et.
Tiyatro gibi istedim.
Harbi abi, karşındaki Allah ya tövbe yarabbim.
<chuckles> Kaç <unintelligible>
Sanırsın bana Shak- Shakespeare oynuyor.
Ee, neymiş konuşmak istediğin önemli mevzu?
Allah'ım yardım et, bira, iki bira tekle sonra.
Oğlum ilaçlar kuru kuruya gitmiyor. Almanya'da da su niyetine içiyorlar.
Söylesene.
Burada herkes bana deli gözüyle bakıyor.
Saçmalama be oğlum.
Çok yakışıklısın amına koyayım. Buradakiler kıskanıyor seni.
Senden biraz borç istiyorum. Evin kirası, yol masrafı filan. Köyde beni bir iki ay idare etsin yeter.
Köylüye bak amına koyayım. Taşla kulağını delmiş.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Baba oluyorsun oğlum, baba.
Oy Nurcan'ım Nurcan'ım kurbandır sana canım. Baba mı oluyorum?
O haberin etkisi şimdi mi geldi anlamadım. Filmin sonu ben anladım ya. Nurcan aslında Nurcin'miş. Oo, Head, Head and Shoulders reklamı.
Oha. Oğlum çok sık ya.
<laughs> Oğlum bu aynı şey ya. Suyu hallen adam vardı dur amına.
Göbeğe bak. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum göbeğini şişiriyor mu lan? Lan su dilledi suyu am
Hadi tam Nurcan'ın belirme sırası.
Ne yaptın sen ya?
Ne yaptım ya abi? Kıyak yaptık işte sana, Allah Allah.
Hiç istemiyormuş gibi yapıyor bak.
Al götür bunları Allah aşkına.
İstersin istersin yemezsin. Hadi.
Nurcan çarpar.
Oha.
<chuckles> Oğlum Burak Özçivit ne yaptın lan sen? Fahriye görmesin. Nurcan'ı da geçtim artık.
Gebeyim.
Aha.
Çocuğum olacak.
Suat.
İlk sefer ya korkmuş ama. <chuckles>
Senden çok memnunlar. Maaşına zam yapacaklar. Senden geri dönmek istiyorum lafları duymak istemiyorum.
Cin de ha bu. Bu cin bir şeydi bu.
Ana.
Geldim gördüm.
Guten Tag, bitte schön.
Oha.
Abla Türksün ama tipinden belli ya.
Abla deport yiyeceksin şimdi, öyle oturulmaz oraya.
Ne biçim evlatsın?
Bir euro göndermedin amına.
<laughs> Otobüsün, kamyonun arkasında mülteci mi? <laughs>
<laughs> Genellikle deniz yolu ama. Almanlar buranın yakışıklılığını inceliyorlar.
Bir barbar nasıl bu kadar yakışıklı olur?
Bir barbar bir barbara gel beraber Almanya'ya gidelim demiş.
Şuradan bilmiyorum.
Gene Nurcan'ı mı gördü amına?
<laughs> Nurcan'ı tatmin etmek zor ama.
Bu Almanya'da değil, bu bir kere Ankara Şehir Hastanesi de.
Önce İstanbul'a gidiyoruz derdine çare bulmak için. Tamam.
Oğlum camiye gideydiniz, kiliseye değil. Ha. İstanbul'a geldiler herhalde.
Şey ya, dinler arası etkileşim.
Diyalog oğlum o salak. <laughs>
Eski özel harekatçı mısın? Niye oraya takıyorsun? Saati ters taktın.
Nerede takacağım? He. Tamam anladım anladım.
Göstergesini ters taktı.
İçe doğru.
Aynen. Ya da şey dua okurken böyle hani saatine bak.
Ay. <laughs>
Onun da silahı o.
E kel bir şey yap.
Oğlum büyü müyü dua bir şey vardı. Direkt kaba kuvvete geçtik.
Şımarmış demek ki çocuk.
Sağ olun hocam. Borcumuz...
Borcumuz
Borcumuz sigara.
aya karşı.
Bir daha verse.
Hadi. Yarın gene gelin.
Lan sıkıştır cebine işte amına koyayım. Hiçbir şey bilmiyorsunuz Rojan.
Rojan mı? Dayak yemeye gelmişler.
Muska şey yazacak. Mu- Muskayı da kız yazıyor herhalde. Acaba hoca karısının kıymetini bilmesi için ne yapacak?
Karısının kıymetini biliyor adam.
Seni bekliyorum.
Öyle bir şeyi tahmin et ve hayal etmek istemediğim için direkt cevap verdim farkındaysın.
Günahın ne? Yok. Günahsız kul ol.
Nasıl yok lan?
Yakışıklı olmak.
Bira içtin.
Medine'ye hicretten hemen sonra.
Fahişeyle yattın.
Kul e'ûzü bi rabbin nas, malikin nas,
Ay. Uf.
Ne oldu oğlum? Tövbe yarabbim. En sevmediğim dua mı çıktı?
Yok çok yanlış okuyor, kulağımı tırmalıyor.
İlah.
Ben de cinmişim değil mi? Şey oluyorum, etkileniyorum felaktan. Ev güzelmiş.
Nesi güzel. Kibritçi kızın evi ama.
Ne yapacaksınız peki hocam?
Oğlum Almanya'ya gitsene. Senin ne işin var burada?
İnşallah Suat'ı da iyi edeceksiniz hocam. Size güveniyoruz. Bu konuda büyük bir alim olduğunuzu düşünüyoruz.
Oğlum Suat deyince aklıma neden arka sokaklardaki geliyordu, bu gelmiyor hala?
Alim olmak her şeyi çözmüyor ki.
Oğlum tak şunu eşek. Ben hemen kenara koydu. Şimdi bir bassınlar da üstüne gör.
Almanya'dan getirdim.
İnsan bir çikolata getirir.
Bak oğlum. Ne görüyorsun?
Hamama gitmiş eşek ya.
Bir hamam.
Başka?
Kadınlar hamamı mı yoksa erkekler mi?
Kadınlar var.
Şimdi hepsi başka diyormuş.
Bir kız yıkanıyor.
Başka?
Hoca yeter hoca.
Yok başka.
Suat.
Ah be kızım be. Ah.
Suat.
Kendini mi öldürmüş?
Suat.
Bileğini mi falan mı kesmiş? Yo, çarpılmış bildiğin. Çıkarmış ama bak.
Aa, koskoca Orta Doğu starını elli dördüncü dakikada öldüremezsin ya. Background'ını şimdi gösterecekler, tamam dur. Dur dur bir de şeyi göstersin, Almanya'ya nasıl vize aldığını.
Efendim?
Şu korkunç teyze değil mi lan mimlerde olan? Oğlum ya.
Telaş edilecek bir şey yok.
Dayı kaşınıyor.
Hangi duada yanlışlık yaptık ya? Acaba tecvidi mi yanlış verdik?
Acaba.
Ne yapacağımı bilemedim hocam.
Çıkarmayacaktın salak çocuk diyecek şimdi.
Allah rahmet eylesin.
Hadi be.
Aa, ölmüş o.
Oh.
Daha gençti ya.
Hemen köyüne gömülmesi lazım.
Otel çarşafını kefen yaptılar. Kim bilir üstünde kaç kişi sevmişti bunu.
<laughs> Ne, nasıl çıkaracaklar onu buradan?
Harbiden lan. Nasıl dayanıyor ya? Ben çoktan tadına bakmıştım.
Tızlı tızlı nım nım. Dayının sürüşe bakın. <chuckles> Her gün biri ölüyor. Köyüne mi geldiler?
Oğlum köyün camisi sahipsiz mi? Bu köyün imamı yok mu? Tamam hoca gömeceksin tamam, ne bu hırs? Yakacak mı lan?
Sen burada kal.
Sen burada kalma. Oha, sen mi kazacaksın dede?
Allah.
Aa, gidiyor.
Ah siktir.
Oğlum kel de mi cinmiş lan yoksa tamam. <chuckles> Oh.
Ya giriyor işte, giriyor çıkıyor.
Ne diyor? Oha şerefsizler.
Ananı sik. Lan.
İçinde var mı biri acaba?
Lan oğlum. Dayının evine de musallat oluyorlar. Adamı da çarp. Oha. Oha. <laughs>
Araba kur- kurmalı sanırım araba.
Onun trafiğe çıkma ruhsatı yok bence. Şimdi o geri geri getiriyor ileri gitmek için değil mi? Öyle Kur'an Muran alır belki eline. Dedim sana o bak.
Harbi oymuş lan.
Bu çok korkunç nine. Şimdi bu köyden Burak Özçivit mi çıkmış ama?
<laughs>
İlk geceden üstüne gitme.
Ne oldu lan, küfür mü etti ama? İlk gece üstüne gitme ne demek?
Utandım amına.
İlk geceden üstüne gitme.
Hayır bunu fiil olarak mı diyor, pozisyon olarak mı diyor?
Yani.
Biz işimizi biliriz.
Gitmem.
<laughs> Sinirlenerek dedi ha, gideceğim şimdi.
Ben derlendim amına. Arkada Boğaz Köprüsü mü var lan?
<laughs>
Ha mandalmışım.
Osman Gazi ama.
Tamam sağ ol abi.
Hay yaşa. Hadi.
Mutlu oldum. Oh be.
Oley kardeşim ilk geceden becermiş. Nurcan gel diyor, gelmem abine söz verdim. Bu kadın neden ünlü olmamış sonradan?
Bu kadına bir Ceyda Ateş vibe'ı alıyorum ben ya.
Gitmeyecektin hadi söz vermiştim.
Tipe bak tipe bak.
<laughs> Helalimsin ha.
Burak'ın o zaman Özçivit olmadığı zamanlar tabii daha bilmiyor nerede nasıl yapılır.
Burki o zaman.
Baksana.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum tamam Burak Özçivit de.
Cin, cinler, cinler Burak'tan önce mi davrandı?
<laughs> Dur Burak Özçivit.
Ne oldu?
Hayır Burak Özçivit de bu kadar da olmaz lan. Adam tipiyle boşalt.
Olur mu yoksa?
Adam tipiyle yapıyor ya.
Öyle.
Ha Burak'a girmiş.
Ha, Burak performans arttırıcı olarak cin mi aldı içine?
Nedir böyle kaç aydır?
Oha Homelander'ın çocuğu mu?
Ha, bak oğlum hamile bırakan Burak değil.
O kadın da Cara Delevingne'in var ya.
Bu daha güzel.
Ceyda Ateş onun karışımı bir şey.
Ay
Burak'mış oğlum cin.
E, Nurcan da öldü.
Burak'mış cin Burak.
Burak mıymış?
Baksana onun gözündeyiz şu an. Kurt adam mı oldun ama?
O yüzden vize alabilmiş cin diye. Dünya vatandaşı.
Nasıl lan, Almanya öncesi miydi anlamadım.
Yok yok.
Ama o yabancı
Cin hani ben diyor seni çocukken bile seviyordum falan diyordu ya. Hani en baştan beri.
Tamam o değilmiş işte.
İşte o onu söyleyen Burak değildi.
asla geri dönemedi.
Onu söyleyen cin. Burak'ın içine girmiş cin.
Orada tutuldu.
Burak yabancı işte.
Aşkı için değil, bir insan suretinde yaşamaya mecbur kaldı.
Bunlar olurken Burak Almanya'daymış onu diyorum.
Bu arada insan suretinde yaşamaya mecbur kaldı. Keşke biz de böyle bir suretle yaşamaya mecbur kalsaydık.
Hayır dediğim Burak bunlar olurken Almanya'da yani onu diyorum. Çünkü hiç Almanya muhabbeti yok gideceğim diye anladın mı?
Hepsini öğrendi.
Aha. Bak Almanya'dan arıyor.
Ya anne, bir an önce
Gördün?
Ha.
kurtulmak istiyorum ben buradan. Duyayım diyorum anne, duymuyor musun? Garip şeyler oluyor.
Bak sinek açıyor telefonu.
Ha. <chuckles>
Tekti.
Aslında fena değilmiş işte de çekildiği sene biraz şey.
Aynen güzelmiş bu ya.
Geçiş dönemi.
Ömür canım nur canım kurbandır sana canım. Ömür canım nur canım kurbandır sana canım. Ömür canım nur canım kurbandır.